Aksa birinci Lig Süleyman Göktaş sezonu yirmi altıncı hafta karşılaşması Çanakkale Muharrem Döve Stadı Çanakkale Atoll Kozanköy karşı karşıya geliyor. Ferhat Tuna karşılaşmanın hakemi Serdar Gürpınar, Nurhan Kutlugün yardımcıları, Tufan Çerçioğlu dördüncü hakem, Cumali Yiğit saha komiseri. İlk devreden görüntülerimiz Atoll Kozanköy başlıyor. İlk ataklar Atoll Kozanköy'den ceza alanı kafalardan seken top dışarıya gidiyor. Yine atakta Atoll Kozanköy vuruş. Kaleci topu kontrol ediyor o noktada. Sonrasında ceza alanına gönderilen kale alanı son anda yumrukluyor kaleci ama yapılan hareket faul. Mehmet Kızılörs. Kaleci Çanakkale pembe formalarla mücadele ediyor. Ceza alanına orta. Kafa vuruşu, top ağlarda gol. Tam köşeye gidiyor Mehmet Kum. Dakika on sekiz. Atoll Kozanköy deplasmanda bir sıfır önde. Çanakkale atakta, rakip yarı sahada. Deniz topla buluşuyor. Deniz vuruş üst direk. Top çizginin içerisine vuruyor. Yardımcı hakem Serdar Gürpınar'ın uyarısı. Ferhat Tuna gol kararını veriyor. Çok güzel bir gol. Deniz Numan Lokmanoğlu. Dakika yirmi bir. Eşitlik geliyor. Genç ismi, başarılı ismi takımın köşe vuruşu. Ceza alanı gelişine vuruş. Azat top dışarıda. Yine Azat. Zorluyor pozisyonu. Geriye pası. Orta. Ceza alanı gol pozisyonu vuruş. Ters bir vuruş, top ağlarda gol. Önce vuran Eran Kabidan, sonrasında ise ceza alanı içerisinde dönerek vuran o noktada Kahraman, son olarak ters vuruş yapan Hasan Yürekli. Dakika yirmi üç, iki bir önde Atoll Kozanköy. Uzak mesafe sert vuruş. Top yandan dışarıda. Köşe vuruş kullanılıyor. Kaleci Mahmut son anda özel dokunamıyor. Top dışarıda. Çanakkale savunmadan çıkmaya çalışıyor. Kaptırılan top vuruş. Top üstten dışarıya gidiyor. Sonuç gelmiyor. Eran içeriye ortası. Kafa vuruşu. Top yandan dışarıda. Krislin. Düdük geliyor. İlk devre sona eriyor. iki bir önde Atoll Kozanköy. İkinci devre. Vuruş, top ağlarda gol. Mustafa Yaşar. Sert vuruş, top ağlara gidiyor. Dakika elli iki. Başarılı ismi takımın Mustafa Yaşar. üç bir yapıyor skoru. Uzak mesafe yine vuruş. Top üstten dışarıda. Atoll Kozanköy farkı artırmak istiyor. Ceza alan içerisi. Dönerek vuruş kaleci Mehmet Kızılörs. Efe sonrasında yine pas içeriye Mehmet Kum gol pozisyonu. Mehmet Kum top üst direkten dönüyor. Sonrasında savunma. Net pozisyonlar kaçıyor. Vuruş top üstten dışarıda.
Etkili Atoll Kozanköy. Efe. Efe top ağlarda gol. Dakika seksen dört. Çok güzel bir gol atıyor Efe Çopur. Plase vuruş. Mehmet Kızılöz uzanıyor ama olmadı. dört bir. Yine Efe Çopur. Golcü isim. Ceza alanı. Şut pozisyonu. Vuruş, top ağlarda gol. Dakika seksen yedi. Efe Çopur beş bire geliyor. Karşılaşma. Efe'nin golleri. Son düdük geliyor. Karşılaşma sona eriyor. Çanakkale bir, Atoll Kozanköy beş.